Oh ne güzel.
Tamam oğlum geldim de. Allah Allah.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çok mikrofon oldu ya.
Evet.
Gel bakalım.
Evet, hazırız.
Sarı yine oturun ben güzel.
Evet, iyi akşamlar Berkay Bey, nasılsınız?
İyi akşamlar. Gelmiş yine benimki.
Nasılsın, iyi misin abi?
<laughs> Güzel güzel idare ediyoruz. Yoğun bir haftaydı. 3-4 günlük konser maratonu.
Sercan.
Dün de Bakü'deydik. Bugün şimdi buradayız.
Yok yok, yanımda dur yani.
Sercan bizim dostumuzun doğum günü. Aslında Sercan'la ben Özlem vasıtasıyla tanıştım. Özlem Ayvalıklı, o da Ayvalıklı. Çocukluk arkadaşları. Bugün de buradayız.
10 yıl falan oldu herhalde.
Eğlenmek için geldik. Eğlenmek için geldik doğum günü diye ama içeride 400 kişi var. <laughs> Nasıl anlamıyorum. <laughs> Evet.
Güzel eğlence.
Konserler nasıl geçiyor? Bakü nasıl dedi?
Güzel güzel. Orada önümüzdeki yıl diyeyim. Yani bir 6 ay sonra bir konserimiz var. Bir de ondan 4 ay sonra bir tane daha olacak. Onunla alakalı yer bakmaya gittik.
Bayağı Bakü'ye gidiyor, haberiniz olsun. Sürekli Bakü'de program başladı şimdi.
Evet. Güzel bir şeyler olacak orada işte. Onun için çabalıyoruz ama keyifli olacak. Bakalım.
Hayırlısı olsun diyelim. Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor? Var mı çalışmalar?
Bunların işte bir şey yok işte. Zaten genelde çocuklarlayım biliyorsunuz.
Biliyorlar.
Onun dışında konser, spor. O kadar, başka bir şey yok pek. Bugün de doğum günü, eğleniyoruz. <laughs>
Yaz da yaklaşıyor, bir şarkı düşüncesi var mı?
Var abi. Şimdi 4 Mart'ta bir şarkımız çıkıyor. Adı Bal Badem. Ayın 4'ünde çıkıyor. Ondan sonra bir tane Tarık Sezer Orkestrası ile bir iş yapacağız. Ondan sonra da biriyle bir düetimiz var. O da herhalde Temmuz başı gibi çıkar. Biriyle düet ama söylenmez. O bilmem abi, ne çıkarsa o.
Rap düşüncesi var mı?
Ben yapamam da yani birileri yapabilir yani. Ben beceremeyebilirim yani.
Peki süren bir davanız vardı. Nedir son durum?
Hangisi?
Hakaret davası sosyal medyada.
Sosyal medyada hakaret.
Evet. Onunla alakalı bir uzlaşma talebinde bulundular bize. Biz de uzlaşmayacağımızı söyledik. Görüşlerim zaten hala aynı. İnsanların ailesine, onuruna, haysiyetine, şerefine sosyal medyadan rahatça küfredip istediğini söyleyip sonra karşılığını bulduklarında bize dava açıyorlar. Zaten amaçları belli. Bir para tabiri caizse koparmaya çalışıyorlar. Ama öyle bir durumda bizim için söz konusu değil, uzlaşmayacağız. Yani uzlaşmak için bir para istiyorlar. Biz de bunu kabul etmiyoruz. Ben hala aynı görüşümün arkasındayım. İnsanlara rahatça küfredip, ailesine, onuruna, haysiyetine küfredip, ulu orta yerde, herkesin göreceği yerde şekilde. Biz de ettiğimizde biz de normal insanlarız arkadaşlar. Bizim de kendi sabrımız var.
Ünlüsün veya tanınıyorsun diye sabrın fazla değil yani, küfredemez kimse.
Bizim de kendimiz yani olmaz.
İnanılmaz bir hareket bu.
Kimse etmemeli zaten yani. Ondan dolayı da yine aynı şekilde olması gerek. Yani neyse o. Ben aynı görüşteyim. Yani hiçbir şeyimi değiştirmiyorum. Duruşumu da değiştirmiyorum. Fikrimi de değiştirmiyorum. Hak ettiğini düşünüyorum. Yaptığımdan da hiç pişman değilim. Bir daha olsa bir daha yapar mıyım? Evet, yapardım. Çünkü kimse benim aileme, ya çocuklarıma kadar küfrediyorlar abi. Anlamsız bir durum. Yani bu ne ara ne kadar kötü olabiliyor bu insanlar? Yani hiç mi sevgi görmüyorlar? Hiç mi ilgi görmüyorlar? Ya da ne kadar, yani içi ne kadar kötü olabilir bir insanın? Ya bu kadar kötü olamazsın abi. Sen 4,5 yaşındaki, 4 yaşındaki çocuğa ya da hayatında görmediğin herhangi birisine niye küfredesin? Niye hakaret edesin?
Onun için ben aynı görüşlerimi hala savunuyorum. Herhalde daha da devam eder böyle davalar tahminime göre. Yani insanların kalbi güzelleşmediği sürece maalesef böyle şeyler olacak. Bugün eğlenmeye geldik, bu konuları konuşmayalım. Herkese öpüyorum. Var mı diyeceğiniz bir şey?
İyi eğlenceler, teşekkür ederiz.
İyi eğlenceler, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.